Bir Laz böreği macerası. İki yumurta. Aldığı kadar un elenecek. Ne kadarsa aldığı kim bilebilir.
Şey yap.
Şimdi miktarını göreceğiz.
Kaşık ver, kaşık ver.
Sökeli çiftçiye minnetlerimizle.
Yani bunu niye çekiyorsun ki?
E, sonradan seyredip tekrar yapacağım Laz böreğini. Şöyle şu kadar tuz
Evet, evet.
ve bir dolu.
Değil mi? Çok dolu da değil işte.
Yani bu aşağı yukarı iki yemek kaşığına teba-, tekabül ediyor. Sütün üstüne, üstüne beş yüz, bu kadar mı?
beş yüz oldu mu? E, yok bak.
Başına kadar. beş yüz başına kadar oluyor.
Yok olmasın. Tamam yeter bu.
Tamam, bu kadar
Çünkü on beş, yirmi, on sekiz yufka yapsak yeter.
süt ve su.
Tamam. E, kalır diye diyorum.
Sirke, e, yumurta, tuz, süt ve su.
Tuz, yumurta, süt, su. Evet.
Ilık su.
Evet.
E, ılık bir böyle karışım oluyor. Ve benim Laz böreğiyle imtihanım. Ve karıştırıyoruz onu da yavaş yavaş. Aldığı kadar burada önemli yani.
Evet.
Bir de kulak memesi de düşüp bayılayım.
Yani evet. <laughs>
Evet, bu karıştırılıyor. Bu Laz böreğinin hamuru için.
Bu lazım.
Aşağı yukarı üç yüz üç yüz elli gram kadar un eledik. Ve bir tahta kaşığı yetmedi. İki ta-, bir buçuk tahta kaşığı kadar zeytinyağı.
Bir buçuk. Bunu bir sıyır.
Evet, sıyırdık. Zeytinyağı kıymetli. Şu anda kıvamı bu. Ee, biraz daha, çok az daha koyacağız. Daha sonra ne dedin?
Şöyle şöyle ha yumaklayacağız.
Ee, yumaklarken de, e, un koyulacağı için bu...
Aynı şey. Unun konmayacak. Unun üzerinde yumaklayacaksın. Eline yapışmaması için.
He. Şimdi bu da yiyecek.
Bu oldu. Şimdi al bunu buraya, içini boşaltalım. Şunu. Al bunu buraya.
Tamam.
Yeter daha un.
Evet. Yani, e, üstünde de şey yapılacağı için onun onu oraya koymayalım.
Çok az unla yuvarlanacak.
Şöyle koyalım. O kadar yumuşak ki.
Ama eline e, dur, bir yoğur ondan sonra.
Bunları alayım mı? Almayayım.
Bunları al içine.
Ben tabii o kadar yumuşak şeyi yoğurmam. Ya bayağı şey, öyle mi?
Hamur iyidir, hamur iyidir. Evet.
Yani elime tutuyor resmen.
Tutar. O zaman şöyle yapacaksın.
Ha. Şöyle şöyle.
Tutmaması için. Evet. Bak, tutmuyor değil mi?
Hmm, evet. İşin incelikleri.
<clears throat> Bunları al.
on kiloluk çamurları yo- yoğurmak nire.
Bu kolay.
Yani bu çok kolay. <laughs> Açması tabii ayrı da.
Yani ona da
<laughs> Ağlayacağım muhtemelen.
bunları da al. Bir de emoç böyle alır ya.
Ha, şöyle. Şeyde de yapıyoruz onu biz çamur yoğururken de havasını almak için.
Nasıl?
Evet. Buna da manda başı deniyor seramikte.
Öyle olunca.
Evet, yani doğru yoğurma tekniği bu.
Hamuru da öyle yoğuruyoruz.
Evet. O yüzden yoğurmada sıkıntı yok da açma konusunda.
E, yani o da olur. Bir olur, iki olur. Üçüncü de halledersin.
Evet, bu kadar beze oldu. Naylonla örtüp şimdi Laz böreğinin meşhur muhallebisine geldik.
Muhallebi şeyini getir.
Evet, bir buçuk litre.
Bu bir litre.
Toplamda yani bir buçuk litre.
Evet. Şimdi şekeri, yumurtasını
Süt koyuyoruz. Kendileri tire günlük süt olurlar. Süt kooperatifi. Evet, orada da yarım litre daha var değil mi?
o yetmez. Evet, yanından fazladır.
Çok kalın bir muhallebi, yani kalınlık olarak çok fazla olmuyor ama, değil mi?
Olmasın. Evet.
Evet, bir buçuk olmuştur herhalde, değil mi? Evet, muhallebisi için kaç yumurta?
Yani beş altı tane iyidir.
Daha çok koyulmuyor muydu ya?
Tepsin büyük değil de yavrum.
Ha, anladım.
Tepsin büyük değil. Üç, Dört. Yoğurdumuz da var.
Hmm, var.
Dört, beş, bu da altı. İki de içine koyduk.
Anladım. Bu kadar şeker yetecek mi?
Aslında e, koyarız.
Bir bardak şeker koyduk.
E, koyduk, evet.
Yani bu aslında bir bardak ölçüsünden biraz fazladır.
Az gibi değil mi?
Yani normal ölçü bardağından. O nedir? Pirinç unu. Böyle eskiden beze yapardın ya sen. Çırparak.
<laughs> Çok şey yapıyordum da.
Ne kadar? Bir paket mi?
Bu yok, azdır.
Ee, ha, içinde dört paket var.
Hı hı.
Bu pirinç unu.
Bunu da koyacağız.
Allah akıl fikir versin, ne diyeyim.
Değil mi?
Evet.
Bunlarla uğraşılır mı?
<laughs> Uğraşılır da. <laughs> Yani. Ben çırpmaya devam ediyorum.
Ben de
Nasıl? Bu un.
un.
İki kaşık. Üç kaşık.
O yavaş.
Allah, pardon. Evet. Biraz dağıtmış olabiliriz. Evet. Dört kaşık da un koyduk.
Un. Evet.
Evet. Biraz kolay karışsın diye de şu kıvam için azıcık daha süt koyduk. Çok koyuydu çünkü. Dört kaşık un, iki paket otuz beş gramdan yetmiş gram pirinç unu, altı yumurta. Buna başka ne koyduk? Ve şeker. Şimdi bir buçuk litre sütün içine, sen istersen onu al.
Şimdi dökelim. Ver onu bana.
O sütün içine döküp bunu pişireceğiz. Evet.
Laz böreği ama tatlı tabii. İçine bir de yumurt, yoğurt koyacağız. İki kaşık.
Yani evet.
Muhallebisi bu kadar.
Göz göz oluyor ya, soni deniyor.
Hı hı. Hı hı. Soni.
Soni şey, avuzun bizdeki adı.
Ha.
Ya o da göz göz olur.
Ha, ağız gibi. Evet, çok severim ama yıllardır yemedim.
Sen de seviyor musun?
Ben ona hastayım. Böyle bir muhallebi oldu. Katı, pırt pırt fırtlatıyor.
Hı.
Ya da fırt fırt pırtlatıyor. Artık nasıl dersek.
Tamam. Bakayım. Şimdi bunu soğutacağız. Çok ha tereyağı koyacağız. Ha?
Ne kadar tereyağı?
E, kaşıkla koyacağım şimdi görürsün.
Hala altı kısık.
Olsun.
Yapışmasın. Bir kaşık tereyağı. İki kaşık, bir buçuk kaşık.
Evet, yani bir kaşık dolu dolu. Tamam. Bunu kaldır, kaldırmayayım, eriteceğiz çünkü. Bu böyle dursun.
Kapatalım mı altın muhallebini?
E, kapatalım.
Şuradan.
Yoğurdu da şuydu değil mi?
Hı hı. Yoğurdu ne zaman koyuyoruz?
Yoğurdu da koyarız.
Soğurken.
Evet.
Karıştırmayı bırakayım mı artık?
Bir tadına bak bakayım. Yanma.
Evet. Oy.
Ee, karıştırmaya nasıl bak? Allah! Nasıl başlayacaksın? Onun kaymak tutmaması lazım. Sık sık karıştırılacak bir taraftan. Nasıl tadı? Az mıdır?
Hı hı.
Ha? Az mıdır?
Biraz sanki şeker gerekiyor.
E, üstüne bolcana.
Sen de bir baksana başka bir kaşıkla.
Üstüne bolcana e, dökeriz de.
Tamam, o zaman bir bak. Sen de. Zaten çok tatlı bir şey olmuyor ya. İyi sanki, değil mi?
Bence iyi. Üstüne de koyacağız.
İyi iyi. Evet, tamam. Üstü, e, he, şimdi yoğurdunu koyuyorsun. Bir, iki yemek kaşığı da yoğurt. İyice karıştırıyoruz. Üstü kaymak bağlamayana kadar e, soğuyacak.
Bana bak. Bir küçük sana koyayım. Şimdi değil. O eridi. Tamam. O tamam.
Oy, çok kaynıyor. E, bir, iki, üç kaşık zeytinyağı da koyduk. Kapatıyorum altını.
Kapat.
Evet.
Evet.
Bu da eridi. Bu da biraz soğuyacak mı peki? Yani sıcakken yufkanın üstüne koy.
Hayır. Yok. Şimdi açmaya başlayacağız. Açtıktan sonra konacak. O ya biraz daha yağ alır.
Bu benim silahım.
Şunu al.
Şurada sandalyenin üstünde görülen güdük Necmi de annemin silahı. <laughs> Şimdi silahlar çekilir.
Şöyle yap. Altına koy.
Önce nişastayı altına koydum.
Heh.
Bunu üstüne koydum.
Üzerine de bastır. Bak böyle yap.
Ve bastırıp biraz açıyorum.
Böyle. Böyle bir buradan, bir buradan, bir buradan.
Çok heyecanlıyım.
Aha, şöyle hiç kaldırmadan hatta.
Ha. Hiç alt üst de yapmıyoruz değil mi?
Kuşadası'nda yapacaksın. Yapacaksın.
Söylesene.
Ee, şey, Kuşadası'nda yaptığımı, iki tepsi yanında yaptığımı hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Bak şöyle.
Seninki çabuk büyüyor tabii.
İşte onun için kuruduğu an gitti hamur.
Evet. Fena büyümedi. Şimdi ne yapayım bunu?
Evet, evet. Şimdi ters çevir, ters çevir. Heh, şimdi e, sar ona ucundan.
Evet.
Bak böyle böyle, böyle yap. Çekerken de böyle hafif bastırarak çek.
Anladım. Ama büyüyor mu emin olamadım yani. Senin
Yani çok büyümüyor Gülnur.
biraz daha baskı mı uygulayacağım?
E yani şöyle şöyle bak, bir, iki, üç, bak. Aha, bak.
Yani gevşek mi sarıyorum acaba?
E, olabilir. Bak şöyle yap, bana bak. Şunu koydum ve şöyle yap.
Ha, gereyim.
Evet, evet.
Ha.
<clears throat> Aman altına yağ servis dökecektik.
Tamam.
Dur.
Hı.
Onu al. Öyle, öyle al. O kadar yeter.
Altına yağ döküyoruz.
Pardon.
Hı.
Senin fırçan var mı?
Var.
Tamam, süper.
Evet, şimdi sar. Bir tarafına daha çok ver. Bak hemen kaymak bağlıyor Gülnur.
Kayıyor.
Zarar yok, zarar yok. Birkaç tane epey yufka var. Heh, evet.
Hı.
Evet, şimdi şu.
Onu da ikinciye, şöyle azıcık kenara çekeyim.
Aha, tamam.
Görünsün. Şimdi bunun üstüne de dökeceğiz.
Ha, onu çok itelme, iteleme içine.
Ha, böyle kalsın.
Tamam, şimdi ikincileri açalım.
Şöyle. Evet, göründü bu. Tamam.
Koy oraya. Büyüklerini al.
Tamam. Bunu böyle alalım. Evet, anlıyorum yani. Şimdi unun da şeyini, evet.
Un koy. Un, ha.
Unun da e, yani nişasta koymanın.
Un koy.
Hı hı. Şunu koydum.
Şimdi tersine koy onu mesela.
Ha, şöyle.
Ha, ha, şimdi aç. Ha. Ha.
Şimdi sarayım.
Hı.
Hühü. Pırırt yaptı vallahi. Buna tekrar vereceğim. Vay be. Yani bu kadar da yapabileceğimi tahmin etmiyordum doğrusu. İki sırada bir yağ, tereyağı ve zeytinyağı karışık.
Evet. Evet.
Çoğu tereyağı, iki üç kaşık. on kat oldu. Şimdi üzerinde kaymak bağlamaması için sürekli karıştırarak soğuttuğumuz muhallebi var.
Allah.
Karıştırarak soğutmak gerekiyor ki üzerinde kaymak bağlamasın. Böyle kıvamlıca bir şey.
Bir tabaka olmasın.
Tabaka olmasın, evet. Bunu al istersen.
Evet.
Evet. Evet, şimdi muhallebisini sen beni yönlendirebilirsin, çekip itebilirsin. Artık soğudu ama hala sıcak anne.
Evet.
Daha da mı soğutmak gerekiyor?
Yani biraz daha soğutmak gerekiyordu ama bitirelim. Sen kaşı, kazıyıp da verebilirsin buraya.
Tencerenin dibine. Ha, yedemiyorsun yani.
Yok. Tam oldu şey çünkü.
Aşk olsun. Miktarı mı? Ha.
Evet.
Yani acık daha fazla mı olmalıydı?
Yok. Çok kalını da güzel olmuyor.
Olmuyor. Evet, doğru. Evet, her tarafına eşit olarak yaydık muhallebiyi. Böyle.
Şimdi şekeri tam olur.
Ha, evet. İki tutam ve üç tutam şeker üstüne serptik. Evet. İşin bence püf noktası karabiber.
Karabiber.
Üzerine karabiber öğütüyoruz veya toz karabiber serpiyoruz. Şöyle şu miktarda. Yani bayağı hissediliyor üstelik lezzetinde yerken de.
Erkün çok sert diye bana tembih ediyor.
Evet evet, yakışıyor karabiber.
Bence yeter.
Evet. Bence de yeter. Şöyle gösterelim. Sonra sırayla yufkaları bohça yapıyoruz. Muhallebiyi yufkalarla. Yufkaları kıvırıp kaç kat olduğunu oradan da görebiliriz zaten.
Oldu nasıl olsa.
<laughs> Evet. Ama en az yani dokuz kat olmuştur.
Şey on kat oldu.
Oldu değil mi?
E bunları örteyim de.
Saysaymışız iyiymiş. Evet. Şimdi üstüne yağ koymayacağız değil mi? Yufka koymadan.
Koyacağız. Ay yukarı yağ koyacağız. Aa, şimdi koyayım.
Aa, anne bak sıfırı bastım. Ha, oralarına da yufkaların üstüne. Ha, her tarafına. Maşallah kolesterol. Oh! Suyundan da koy koy.
E bunu böyle yiyeceksin.
Tabii tabii. Yoksa şey de olmuyor. Kıyır kıyır da olmuyor hakikaten. Adabı buysa yapacak bir şey yok. İstemeyen yemesin, ben yerim.
Herkes yer.
Evet, şimdi üstüne
Şimdi üstüne yufkaları koyacağız.
devam edeceğiz. Hadi bakalım, çekin silahları. Analar ne yufkacılar doğuruyor be.
Ama o oklava da çok iş var.
Çok güzel anne. Yani biraz da bende canım.
Ha, sende de var marifet. Ha?
Evet. Yok mu yani?
Var var. İyi becerdin sen.
Ben bu kadar yapabileceğimiz şey yapmıyordum. O mantı yaparken açamadım. Kaç derecede pişecek?
yüz seksen.
yüz seksen derecede aşağı yukarı ne kadar?
Onu hiç bilmem. Ben onun hesabını tutmam.
Yani ona bakacağız.
Bakarım.
Üstü kızarana kadar.
Aynen.
Evet. Meşhur Zuhal Tuzcuoğlu Laz böreği pişmeye hazırlanıyor. Ee, yüz seksen derecede yaklaşık kaç dakikada pişti?
Onu hiç bilmiyorum, bakmadım.
Yani yarım saat kırk dakika civarı ama bakmak lazım yani.
Bakıyorsun görüyor. Evet.
Evet.
Bir de şimdi yüz elliye getirdim. Alt üst koydum. Biraz daha çeksin diye bir ama şurayı bir boşaltayım da
Ha. Evet, mutluluğun resmini yapabilir misin Zuhal? <laughs> Vallahi Abidin yapabildi bence.
söndürelim. Bir tabii bir dakika bir şeyle bakayım altına.
Tekrar yakmıştın altını üstünü.
Hmm. Evet.
Spatula
Aşağıda. Şu var. E, mala var şurada bak.
daha iyi.
Yapıştı mı?
Olmuş, olmuş, olmuş.
Olmuş.
Olmuş. Heh.
Tamam. Şimdi ne kadar şeker koydun?
Yani bir bardağa yakındı.
Bir bardağa yakın şeker, ne kadar su o kadar.
O da onu aşmış. Açtı, aşmadı.
Ha, sadece böyle üstüne
Evet, parlak olsun diye.
ve tabii biraz da tat versin diye.
Evet.
Laz böreğini tuzlu zannedenler için söylemekte fayda var. Bu tatlı. Ama çok tatlı. <laughs> Yani o kadar bile şerbet, hepsini koyacak mısın? Fazlaymış demek. O dursun o zaman.
Helva yapalım.
Ay yine Laz böreği yapacağım ben anne.
Yapalım.
Bu sefer ben açarım tamamını. Artık bir günü sürer. Evet, kenarlarına da. Yani e, Laz böreği şey oldu,
Şimdi kavanoza koyalım.
ılındı. Şerbet sıcakken koyuyoruz.
Evet.
Anladım.
Küçük kavanozum varsa bunu.
Ve final bölümü. Hmm.